Merhaba arkadaşlar, ben Inwector. Bugün sizlere Project Zomboid oyununda e, karakter build'ı nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğim. Bir karakterde hangi skill'ler olmalıdır, hangi trait'ler alınır, hangi trait'ler alınmaz. Daha önce tierlist yaptım ama bu tier listlerden ne çıkarmam gerekiyor? Karakterimi ben nasıl oluşturacağım? Hangi karakter daha mantıklıdır, daha iyidir diye düşünüyorsanız eğer bu video sizin için. Ee, öncelikle şundan bahsedeyim. Modlarda Detailed Descriptions for Occupations and Traits diye bir mod var. Bu modun yaptığı şey de az, az sonra göreceksiniz. Ee, karakter seçme ekranında occupation'lar ve trait'lerde tam olarak occupation'ların ne verdiğini ve trait'lerin ne verdiğini size açıklamalı olarak gösteriyor. Herhangi bir şey değiştirmiyor yani. Sadece açıklamalarını yapıyor. Apocalypse olarak başlıyorum ben. Ee, isterseniz tabii ki Sandbox'ta da oynayabilirsiniz. Siz kendinize göre e, ayarları değiştirebilirsiniz kafanıza göre. Ama e, C D D veya diğer challenge run'lar için yapmıyorum bu videoyu. Sanki Apocalypse'de oynuyormuşsunuz gibi yapıyorum. Ee, şehir, başlangıç şehri olarak da e, karakteri oluştururken başlay- e, bahsedeceğim neden önemli olduğunu. E, şu an için geçiyorum. E, Riverside'da başlıyormuşsunuz gibi farz edelim. E, şimdi ilk karakter şöyle, karakter oluştururken dikkat etmeniz gereken şeyler şunlar. Birincisi şu. Ben nasıl yapıyorum en azından onu anlatayım size. Strong ve Athletic'i alıyorum en başta. Bunun sebebi de şudur. Normalde karakterler beş fitness ve beş strength ile başlıyor. Savaşırken sizin uykunuzun gelmemesi, yani aslında moodle'larınızın olmaması, yani karakteriniz yorulmamışsa, karakteriniz e, bitkin düşmemişse, işte karakteriniz acıkmamışsa, karakteriniz hasta değilse falan gibi, yaralanmamışsa veya kas ağrısı yoksa, bu tarz şeyler sizin karakterinizi yavaşlatan ve savaşta daha etkisiz olmanızı sağlayan şeyler. Strength ve fitness'ınız da ne kadar yüksekse, karakteriniz, strength'iniz ne kadar yüksekse o kadar çok fazla damage vuruyor. Fitness'ı ne kadar yüksekse de o kadar uzun süre savaşabiliyor. Yorulmadan önce ne kadar hit yapabileceğiniz, ne kadar koşabileceğiniz falan bunları belirliyor aslında fitness. Dolayısıyla e, ben strength, yani strong ve athletic'i direkt olarak alıyorum ben başlangıçta dokuz fitness ve dokuz strength'im olsun diye. Şunu söylemem lazım. on fitness yapmak istiyorum ben veya on strength yapmak istiyorum diyorsun diyor olabilirsiniz. Bunu en başta yapmak için Fire Officer seçebilirsiniz. Çünkü bu karakter e, artı bir fitness ve artı bir strength veriyor. Yani on on başlıyorsunuz ikisine de. E, ama bunu yapmak istemiyorum diyorsanız da oyun içinde fitness gerektiren şeyler, yani koşma veya sprinting gibi şeyler yaptığınızda e, fitness'ınızın e, skill gain alabiliyorsunuz, skill experience alabiliyorsunuz. Veya e, strength ile alakalı işte zombilerle savaşma falan gibi şeyler yaptığınızda da strength experience alabiliyorsunuz. Bunlara ek olarak e, strength'i ve fitness'ı da artıran egzersizler var. E, health menüsüne geldikten sonra exercise butonu var. Ona bastıktan sonra da kafanıza göre hangi egzersizi yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ama egzersizi yaptıktan birkaç saat sonra egzersiz yaptığınız kaslarınızda kas ağrısı oluşacaktır. Dolayısıyla sizin savaşma gücünüzü azaltacaktır. Yani evinizde vakit geçiriyorsanız veya yorulmuş olmanız, kas ağrısı olmanız sizi etkilemeyecekse, mesela base build yapıyorsunuz veya base'inizi taşıyorsunuz diyelim. Veya sadece keşif yapıyorsunuz. Zombilerle savaşmıyorsunuz yani o gün. Zombilerle savaşmadığınız zaman e, training yapabilirsiniz kendiniz. Fitness yapabilirsiniz. Yani genel olarak egzersiz yapabilirsiniz.
Onun dışında da e, dokuz fitness ve dokuz strength zaten yeterli aslında. E, on yaptığınızda tabii ki daha iyi ama on yapmanız şart da değil yani. Bütün karakterlerimde ben dokuz olarak oynuyorum. Strength kendi kendine gelişirse ve on olursa da ne ala. E, ama e, zayıf yani yetmiş kilonun altına veya seksen beş kilonun ya da doksan da olabilir. Yani şişman veya zayıf e, trait'ini almadığınız sürece e, kilo alarak veya vererek de bunu alabiliyorsunuz bu arada oyun içinde, oyun devam ederken. E, bunları on olarak koruyabiliyorsunuz ama eğer e, zayıf veya e, şişman konumuna geçerseniz e, fitness ve strength'iniz dokuza düşebilir. E, onu da söyleyeyim. Şimdi bunların dışında ne yapmamız lazım peki? Athletic ve Strong'u aldık diyelim. Şimdi occupation'lardan bahsedeceğim ve karakter oluştururken nelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsedeceğim. E, burada da aslında ben şuna ben önem veriyorum. Karakterinizin belli bir silah tipinde e, bence e, üstün olması lazım. O silah tipini siz seçeceksiniz. Hangisini seçerseniz seçin. Ben diyorum ki bir tane silah tipinde en azından karakteriniz etkili olsun. Ve etkiliden kastım da şu. Mesela Fire Officer e, Occupation'ını seçtiğinizde artı bir X alıyor. Artı bir X aldığında sadece bir puan X almıyorsunuz. Aynı zamanda X'e bakın burada artı yüzde yetmiş beş diyor. X Experience gain'inin yüzde yetmiş beş artmasını sağlıyorsunuz. Böylece ben Fire Officer olarak başladığımda e, Running de aynı şekilde bu, bu skill'ler çok daha hızlı artacağından dolayı benim savaş sırasındaki gücüm daha kısa sürede artacak. Dolayısıyla e, yaklaşık bin zombi falan öldürdüğümde benim, benim X skill'im beş altı olduğunda çok daha e, güçlü, çok daha e, efektif bir e, savaş makinesine dönüşmüş olacağım aslında. Bunda da şöyle bir durum var. E, skill'iniz arttıkça hem e, skill kullanırken, yani X aldığınızda balta savururken ki kullandığınız stamina'nın kullanma oranı düşüyor. Silahı daha iyi kullandığınız için silahın verdiği, yani silahın oluşturduğu hasar artıyor. E, silahınızın durability'siyle alakalı bir mevzu var mı bilmiyorum ama bildiğim şu var. Karakterinizdeki kas yorgunluğu var ya, o kas yorgunluğu daha az oluşmaya başlıyor. Yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim. Uykunuz gelmeden önce yaklaşık iki tane silahı baştan sona kadar kullanmış olmanız gerekiyor. En azından Short Blunt'ta öyleydi. Karakterinizin kas yorgunluğu başlaması için. altı skill'e ulaştığınızda e, karakteriniz kas yorgunluğuna ulaşmadan önce iki tane silahı paramparça etmiş oluyor zaten. O da yaklaşık yüz tane falan zombiye denk gelir diye tahmin, tahmin ediyorum ben. Dolayısıyla yani yüzden fazla da olabilir tabii, bilmiyorum ama e, karakteriniz gerçekten efektif olmuş oluyor. altı skill'e ulaştığında, altıdan daha fazla olduğunda tabii ki karakter çok daha güçlenmiş oluyor. E, dolayısıyla bizim bir numaralı önceliğimiz başlangıçta oyunumuzdaki karakterimizin güçlü olması için fitness ve strength'imizi dokuz yapmak. Sonra da karakterimizin yine daha da güçlü olması ve e, zombiler işte daha kalabalık zombi e, gruplarıyla karşılaştığımızda efektif olarak onları yenmemiz için, yani beş tane zombiyle karşılaştığımızda kaçmamamız lazım mesela. Onları teker teker temizlememiz lazım. Hatta on beş yirmi tane bile olduğunda geri geri kaçarak teker teker onları indirebiliyor olmamız lazım. Onun için de hangi combat skill'ini kullanıyorsak o combat skill'inde skill'imizin beş altıya ve daha da üste Bir an önce çıkmış olması lazım. Onun için de buradaki Experience Gain'in çok önemi var. yüzde yetmiş beş bu bonusu nereden alabiliyorsanız almanızı yüzde yüz öneriyorum ben size. Dolayısıyla e, Axe kullanan bir karakterde ben tabii ki Fire Officer önermiyorum. Fire Officer biraz pahalı çünkü. Athletic Strong'u çıkarayım. Normalde karakter sekiz ile başlıyor. Fire Officer sıfır ile başlıyor. Aslında çok da kötü değil. Ama Carpenter, e, pardon Carpenter değildi. Lumberjack olması lazım. Lumberjack'teki bonus yok bunda. Lumberjack artı iki Axe alıyor. Artı bir maintenance alıyor. Silahlarınızın daha uzun süre gitmesi için. Aynı zamanda artı bir strength alıyor. Aynı zamanda Expert diye bir perk var. Onu alıyor. Bu perk de baltayı daha hızlı sallamanızı sağlıyor. Ve e, chopping damage veriyor size. Baltayla e, ağaç keserken çok daha e, hızlı bir şekilde o ağaçları kesmenizi sağlıyor. E, e, ve yüzde yirmi beş attack speed bonusu veriyor size. Müthiş bir bonus. Balta oynayacaksanız Lumberjack oynamanızı ben tavsiye ediyorum. Fire, e, Fire Officer de oynanabilir ama e, Lumberjack kesinlikle daha iyi benim gözümde. Aynı zamanda artı bir strength veriyor. on strength başlamak için de ideal. Veya buradan altı strength aldım ben. E, git gideyim de strong almayayım. Onun yerine e, stout alayım. Artı iki strength daha alayım. Bana e, sekiz strength de yeterli diyorsanız bu da gayet makul. E, dolayısıyla e, Lumberjack e, çok iyi. Şimdi Lumberjack'i aldım ben. Buradan artı iki X puanı aldım. Expert'ı aldım ve iki tane X puanıyla başladım. Artı yüzde yüzde bonus aldım. Sonra ne yapacağım? sıfır puanım var. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Önce almak istediğim pozitif trait'leri ben e, listeliyorum. Sonra da hangi negatif trait'leri alarak onları karşılayabiliyorum. Buna bakıyorum ben. Bakalım nasıl yapacağım. Bu arada önceden belirlemedim bir şey. Şu anda sıfırdan yapıyorum. Sürekli olarak bunların puanları ve işte değerleri değiştiği için e, aklımda tutamıyorum zaten. Strong ve Athletic aldık diyelim. Bunların dışında neler alacağım? Şu anda bakmıyorum ben. Diyelim ki ne, bunları aldık. E, Axe kullanacağım ben. Başka Axe ile alakalı bir şey almam gerekiyor mu? Bir de e, Axe'e ne kadar kısa sürede ulaşacağım? Çünkü Axe çok hızlı bulunan bir silah tipi değil. En hızlı bulunan silah tipleri önce Short Blunt ve Short Blade. Ondan sonra Long Blunt. Ondan sonra da Axe benim gözümde. Ama Axe e, çok daha nadir bulunuyor. Spear neredeyse hiç bulunmuyor. Long Blade neredeyse hiç bulunmuyor. E, dolayısıyla buna göre düşünmeniz, planlamanız lazım diye ben e, düşünüyorum. Keen Hearing güzel ama e, çok fazla puanımız olmayacak diye ben tahmin ediyorum. E, baltayla alakalı başka neler alabiliriz? Bunu düşünebiliriz. E, bu arada e, Lumberjack aldığımızda bakın Foraging ile alakalı bir bonus veriyor bize. E, Weather'dan ve Darkness'tan çok etkilenmemizi sağlıyor. Artı bir nokta yirmi beş Vision Radius veriyor. Firewood ve Mushroom bulma bonusu veriyor. Ve Wild Plant ile Herb bulma bonusu veriyor. Dolayısıyla Foraging içinde çok güzel bir karakter bu. Artı bir Foraging veren bir trait de alabilirsek çok güzel olur bizim için. E, Hiker mesela Foraging ve Trapping veriyor ama altı puan, bu biraz yüksek. First Aid Foraging veriyor, çok önemli değil. E, Fast Learner mesela alabilirsek harika olur. Çünkü e, bütün skill'lere artı yüzde otuz X P veriyor. Buna Axe de dahil, Maintenance da dahil, bütün skill'ler dahil. Fast Learner alalım bakalım nasıl ilerleyecek bundan sonra, ona bakalım. E, Brawler artı bir Axe veriyor. Long Blunt veriyor.
E, dolayısıyla bir de Brawler'ı da almaya çalışalım. E, alamazsak eğer çıkaracağız bunları. Gymnast almayı ben çok seviyorum. Artı bir Nimble verdiği için Lightfoot'u çok önemli değil. Çünkü Nimble artırmak oyunda gerçekten inanılmaz zor. Artırması en zor skill benim gözümde Nimble. Bunu alalım. Ee, onun dışında da çok bir şey almamıza gerek yok diye düşünüyorum. Ben Organize mesela çok güzel ama dört puan yüzde otuz kapasite, büyük ihtimalle puanımız yetmeyecek buna. Nutritionist de almayı severim mesela normalde. Ee, Herbalist almamız mesela çok güzel olur. Ama bunları büyük ihtimalle alamayacağız. Ee, bakıyorum başka almam gereken, almak istediğim. Wakeful kesinlikle almak istiyorum. Ee, Wakeful'da da çok daha uzun süre e, ayakta kalıyorsunuz. Çok yavaş uykunuz geliyor. Dolayısıyla çok daha efektif bir e, yani çok daha efektif oluyorsunuz savaşta kısacası. E, bunları bir almaya çalışalım. Eksi otuz dokuz puanımız var. Bakalım nasıl toparlayacağız bu puanı. E, en aşağıdan başlıyorum ben. Almamam gereken mesela Thick Skin'i alabilirim direkt. Thick Skin direkt hiç düşünmeden. Illiterate almıyoruz. Restless Sleeper almıyoruz. Disorganized alabiliriz. E, Short of Breath almayalım. E, Reluctant Finders almıyoruz. E, Prone to Illness alabiliriz. Hearty Appetite alabiliriz. E, Conspicuous almayı çok seviyorum ben. Onu alabiliriz kesinlikle. Weak Stomach aldık. Slow Healer aldım. Slow Reader aldım. E, bunda şöyle, Hearty Appetite Hunger'ın çok daha hızlı gelmesini sağlıyor. Eğer Fast Metabolism de alırsak bu da bizi e, zayıf başlatıyor oyuna. E, yetmiş kilodan başlıyoruz. O şekilde e, daha hızlı toparlayabiliyoruz aslında kilomuzu. Dolayısıyla Fast Metabolism de alacağım ben bu karakterde. E, üç puanımız kaldı. E, High Thirst alalım. E, bir de Clumsy alalım. Mesela bu karakter bir balta karakteri için çok güzel oldu benim e, gözümde. Biraz çok fazla negatif trait'i var ama aslında bizi çok da etkileyen şeyler değil. Çok daha fazla yemek ve su bulmamız gerekiyor ama zaten bulacağımızı düşünüyorum ben. Çünkü çok etkili bir e, karakteriz. Çok güçlüyüz. üç X ile başlıyoruz. Bunda da en büyük sorun başlangıçta balta bulmak. Onun için de bu karakteri yaptığımızda mesela bunu ben kaydedeceğim. Diyeceğim ki save. Lumberjack diye direkt olarak kaydedebilirim bunu. Save dedim. Lumberjack olarak kaydettim. Bunda da daha önceki yaptığım karakterleri göstereyim size. Mesela Security Guard karakterim vardı. Eksi on dört puanı var şu anda. Bu karakter artık yapamıyorum. Bunu delete yaptım. Custom Guy diye bir şeyim vardı. Eksi iki puanı var. Bunu sildim. Custom Guy artıyı da sildik. Construction Worker yapmışım mesela. Eksi on iki puan. Bunu birazdan yine yapacağım ben. Delete dedim buna da. E, çoklu adam demişim. Eksi on mu da başlıyor. Buna da delete dedim. D I Expert demiştim. sıfır puan. Bu şu an C D D'de oynadığım karakter herhalde. Ya şu ya da bu olması lazım ama bunu da sildim. C D D'ye Survivor olarak kalsın. Ee, bunda da şöyle e, baltacı karakteri yaptık. Şimdi size yeni bir karakter yapalım. Bunları sildim ben.
Şimdi balta karakterini yaptık. Short Blunt karakteri yapalım bir de. Şimdi Short Blunt'ta şöyle bir durum var. Trait'lerin hiçbiri Short Blunt vermiyor. Dolayısıyla trait'lerden Short Blunt bonusu alamıyoruz. O zaman Occupation'ı almamız lazım. Short Blunt için de Construction Worker en ideal olan e, Occupation. Çünkü artı üç Short Blunt veriyor. Artı yüzde yüz yirmi beş bonus alıyorsunuz yani. Masonry'e çok güzel bir bonus veriyor. Artı yüzde yüz. Artı yetmiş beş Maintenance'a bonus veriyor. Artı yetmiş beş Carpentry'e bonus veriyor. Gayet güzel bir e, occupation bu. Aynı şekilde Strong ve Athletic aldım. E, bunu da başka ne alabiliriz? Şimdi Short Blunt'la alakalı başka hiçbir şeyimiz yok. E, dolayısıyla bonuslardan Short Blunt'la alakalı bir şey almamıza gerek yok. Keen Hearing alabiliriz mesela bunda. E, Fast Learner yine alabiliriz. Gymnast alıyorum yine. E, bunda başka ne alalım? Herbalist mesela bunu da alabiliriz. Foraging için e, gidebiliriz bunda. Foraging karakteri yapabiliriz bu şekilde. E, bakıyorum başka ne alabiliriz buna. Wakeful yine aldım. E, Outdoorsy alabiliriz mesela. Ama e, negatifleri önce belirlemek istiyorum biraz. Bu şekilde belirleyelim. Negatiflere geçelim biraz da. E, burada yine Thin Skin aldım ben. E, bakıyorum. Disorganized alalım. Prone to Illness alalım. Hearty Appetite bu sefer almayalım. Hadi karakter değişik olsun biraz. Weak Stomach aldık. Conspicuous aldık. Slow Reader aldık. Ha, başka şeyler almamız gerekecek. Tamam, Keen Hearing'i almayalım şimdilik o zaman. Bakıyorum. Clumsy alabiliriz. Cowardly alabiliriz. Eksi sekiz. Herbalist'i çıkaralım o zaman. Eksi dört daha alalım. Eksi dört daha buluruz herhalde. Veya dört puan silelim kendimizden. Ee, bakıyorum. Ee, Slow Healer'ı bu arada alabiliriz kesinlikle. Ee, bir de High Thirst alalım. Tamam, bu da çok güzel oldu. Ee, bunu da kaydedebilirim ben. Ee, yeni bir karakter olarak ben kaydetmek istiyorum bunu ama D D Survivor'ın üzerine mi kaydedecek? Save. Heh. Construction Worker. Bu da nasıl oldu? Carpentry bonusu var. Ee, dokuz fitness, dokuz strength başlıyor. üç short blunt başlıyor. Artı yüzde yüz yirmi beş bonus. Nimble bonusu var, maintenance bonusu var, light footed bonusu var ve nimble bonusu var. Ve masonry bonusu var. Neyse işte tam söyleyemedim. Ee, Wakeful'umuz var yine. Ee, bunda da yine gymnast aldık, fast learning aldık. Bu karakter de çok etkili olacaktır short blunt karakteri olarak. Ee, bunu bu şekilde kaydettik. Ee, bir karakter daha yapacağım size. Reset diyelim şuradan alttan, onu unutmuşum. Ee, mesela Burglar karakteri insanlar çok seviyorlar. Burglar'da E, direkt olarak başlangıçta combat'a önem vermiyor da e, arabaya önem veriyor. Bu Burglar'da çünkü e, Nimble bonusu var, çok güzel. Sneaking ve e, Light-Footed var. Benim gözümde çok önemli şeyler değiller. Ben Sneak karakteri oynamıyorum. Ve Burglar özelliği var. Burglar özelliği de e, size direkt olarak arabalara hotwire yapmanızı sağlıyor. Dolayısıyla çok kısa süre içinde arabanız olabiliyor. E, bunda da şöyle bir şey yapalım. Mesela bu da Long Blunt karakteri olsun. Long Blunt'ta da şöyle e, iki tane e, burada node var benim bildiğim kadarıyla. E, bakıyorum Long Blunt hangisi veriyor? Baseball Player veriyor direkt olarak art, artı bir Long Blunt. E, bir de e, hangisiydi? Brawler olması lazım. Brawler artı bir Long Blunt veriyor. Bunu almayacağım. Bir Long Blunt başlayacağım bu karaktere. Artı yüzde yetmiş beş bonus bile çok yeterli aslında. Yeterli bonusa sahip olmak için. Strong ve Athletic başladım yine. E, buna da Wakeful alabiliriz yine. Bunda maalesef çok puan alamıyoruz. Çünkü çok eksi puanla başlıyor bu karakter. E, Thin Skin aldım. E, Slow Learner almayacağız. Disorganized alalım yine. Prone to Illness aldım. E, Conspicuous aldım. Weak Stomach. Slow Reader. Clumsy. High Thirst ve mesela bunda da Cowardly alabiliriz. Panik ve stresin daha hızlı gelişmesini sağlıyor ama çok da önemli değil yani. Bunu da alabilirsiniz isterseniz karakterinize. Bu şekilde de mesela bir Burglar karakteri yapabiliriz kendimize. Buna da save dedim. Buna da Burglar Long Blunt dedim. Bu da Long Blunt karakteri oldu. Bunda da baseball bat gibi veya e, işte şey gibi, burada da Burglar'ın kendisinde de var zaten. E, crowbar gibi e, silahlarla e, savaşabiliyorsunuz. E, bir tane daha yapabiliriz isterseniz. Son karakter olarak da e, bu mesela çok gelişmiş bir karakter e, olarak düşünebiliriz bunu da. E, şimdi normalde dedim ya hani long blunt, short blunt bilmem ne falan. Bunlar tabii ki dünya üzerinde çok hızlı bir şekilde bulabileceğiniz e, silahlar. Mesela long blade karakteri yapmak çok mantıklı değil. Çok pro olmak lazım bunu oynamak için. Çünkü başlangıçta silahlara hiçbir bonusunuz olmayacak. Long Blade'e bonus zaten alamıyorsunuz. Dolayısıyla bonus olmadan oynayacaksınız bu karakteri. Yani en azından silahlara bonusunuz olmadan. Bunda da şunu yapmamız gerekiyor. Başlangıçta forge yapmamız gerekiyor. Forge yapmamız için de e, metalworking skill geliştirmeniz gerekiyor tabii ki ama ondan önce bu almanız, bulmanız gereken bir sürü malzeme var. Onlar da foraging'den geliyor. Dolayısıyla foraging yapmanız lazım. Ve e, mesela Blacksmith'te artı dört Black, e, Metalworking falan veriyor ama foraging yapmak için o kadar çok malzemeye ihtiyacınız var ki o malzemeleri toplayana kadar metalworking ile alakalı kitap buluyorsunuz zaten. Ve bir sürü hani welding ile beraber bir sürü zaten arabayı parçalamış oluyorsunuz. Metalworking'i çok hızlı bir şekilde geliştirebiliyorsunuz zaten. Dolayısıyla Blacksmith almak çok mantıksız benim gözümde. Ben şöyle bakıyorum ona o zaman. Blacksmith almayacağım da ne alacağım? O zaman şöyle mesela Custom Occupation karakteri yapıyorum bunda da. O zaman diyorum ki ben Foraging ile alakalı bir karakter yapayım. Fight, hani savaşacağım zaman da Hangi silahla savaşırsam savaşayım. Çok önemli değil. Sava- e, silahlara bir bonus almıyorum ben. E, bunda da şöyle yapacağım. Mesela Wilderness Knowledge aldığınızda size knowledge olarak bir sürü şey veriyor. Hani yapabileceğiniz silah olarak. Mesela Long Blade'lerde Make Stone Tools, e, bir türlü stone tool var aslında yapabileceğiniz. E, foraging bonusu veriyor. Artı bir carving veriyor. Güzel. Artı bir foraging veriyor. Çok güzel. Knapping veriyor. Güzel. Maintenance veriyor. Güzel. Dolayısıyla Wilderness Knowledge alınabilir. Veya e, yukarıda bir tane daha node vardı. E, Herbalist. Herbalist aynı şekilde foraging veriyor ve bir sürü bonus veriyor. E, bunda mesela Wilderness Knowledge'da başlayalım biz. E, buna ek olarak da e, mesela Masonry ve işte ya bir sürü skill var aslında bunları yapabileceğiniz ama esas olarak bizim için önemli olan foraging. Foraging'de hızlı hızlı bir şeyler bulmaya çalışıyoruz çünkü. Bir an önce forge yapmak için. Forge yaptıktan sonra da e, şeyleri yapacağız, hani işte Blacksmith'le alakalı e, yapmamız gereken şeyleri yapacağız. O zamana kadar ama hayatta kalmamız lazım. Bu karakterde de mesela Strong Athletic ve Wilderness Knowledge'dan başka pozitif, ya bir de Wakeful alabiliriz belki. E, Wakeful'u da alalım. Bir de şeyi alalım. E, neredeydi o? Gymnast almamız lazım. Nimble için. Nimble her karaktere lazım. Ee, bir de Fast Learner alalım. Bunu yani hep aynı trait'ler alıyormuşum gibi gözükebilir ama gerçekten bu trait'ler güzel olduğu için alıyorum. Yani mesela Hiker'ı alabiliriz ama Trapping hiçbir işe yaramıyor. Artı bir Foraging veriyor bana. altı puan. Artı bir Foraging için altı puan değer mi? Hayır. Giderim Herbalist alırım, daha iyi. Mesela Wilderness Knowledge yerine Herbalist'i alabiliriz burada istersek. Ama ben Wilderness Knowledge'da ben karakteri yapmak istiyorum burada. Ee, burada da gittik. Thin Skin aldık yine. Disorganized aldım. Ee, Prone to Illness aldım. Ee, Hard of Hearing mesela alabilirsiniz. Biraz riskli ama mesela bunu alabilirsiniz gayet. Weak Stomach aldım. Slow Healer aldım. Ee, pardon Slow değil mi? Evet. Slow Healer ve Slow Reader ikisini de alabilirsiniz bu arada. Diğer karakterlerde almadıysam onları da alabilirsiniz. Hiç sorun değil yani. O güzel trait'ler onlar. Alınabilir. Clumsy ve High Thirst. Mesela bu karakterde gayet bu karakterle başlayıp dediniz ki ben abi silah bonusu almayacağım. Ben Long Blade olacağım. Long Blade olmak için de ne yapmam lazım? Benim Forge yapmam lazım. Bu karakterde Forge yapmak için aslında. Çünkü Carving'e yetmiş beş bonusu var. Carving çok kullanılmıyor aslında Blacksmithing'e giderken ama mesela Foraging çok kullanılıyor. Ee, Knapping kullanılabiliyor arada sırada. Nimble her karaktere lazım. Maintenance her karaktere lazım. Strength'imizde, fitness'ımızda yüksek başlıyoruz. Bu karakterde gayet e, Forge Maker gibi veya işte Long Blunt Forager gibi bir karakter veya sadece Forager olarak bile e, bu karakteri bu şekilde oluşturabiliriz. Genel olarak ben böyle yapıyorum karakterlerimi. E, C D D'de kullandığım karakteri de size göstereyim. Bunda ne almışım? Strong Athletic almışım. Gymnast almışım. Herbalist almışım. Çünkü C D D'de kışın başlıyorum ve bir şekilde benim hayatta kalmam lazım. Çok az yiyecek var. Herbalizmde benim yiyecek bulmam lazım. Outdoorsy aldım. Bu Outdoorsy ile beraber en önemli olan şey şu. E, E, Chance to Catch Cold diye bir şey var. E, ondan yani doğadan çok daha az etkileniyorsunuz. Onda da çok e, soğuk başladığınızdan dolayı e, bu, bu trait'i almıştım ben. Outdoors'da başlamak zorunda değilsiniz tabii orada ama Cat Eyes benim gözümde zorunlu bir trait e, C D D'de. Çünkü geceleri gerçekten çok zor görüyorsunuz o oyunda. E, negatif olarak da Thin Skin aldım. Disorganized, Hard of Hearing aldım. Weak Stomach aldım. E, Clumsy aldım ve Slow Reader aldım. Mesela bunda Slow Metabolism gibi şeyler alamıyorsunuz. Çünkü karakterinize yemek bulmak gerçekten çok zor. E, Conspicuous almak, almak istemedim. Çünkü çok fazla zombi gelirse çok hızlı bir şekilde ölüyorsunuz oyunda. Sneaking'e biraz daha önem vermek gerekiyor C D D'de. Bu arada Custom Occupation başlamıştım bu karakter, onu da söyleyeyim. E, Prone to Illness'ı alamadım çünkü soğuktan çok etkileniyor karakter ve zaten hasta ve yaralı başlıyorsunuz oyuna. Aynı zamanda e, Slow Healer gibi bir şey de alamadım. Çünkü zaten yaralı başlıyorsunuz. O yaranızın iyileşmesi lazım iyi savaşmanız için. Karakteri çok kötü etkiliyor. Baştan, yani ilk bir hafta hayatta kalamıyorsunuz zaten çoğu zaman. E, Slow Healer'ı almamanız o yüzden çok önemli. Bu şekilde e, daha iyi e, trait'ler alabilirdim ama e, kötü trait'lerden çok fazla almak zorunda kalmak da istemedim. E, yani karakteri çok kısa bir süre dışarıya çıkıp çok etkili olmanız gerekiyor. Dolayısıyla böyle yapmıştım ben C D D'ye karakterimi. Sorularınız varsa mesela işte Short Blunt veya işte e, Short Blade karakteri niye yapmadın? Yapabiliriz. E, onda da işte e, Chef mesela alabiliyorsunuz. Bunda da e, artı bir Short Blade başlıyorsunuz. Artı bir Short Blade'in bir şey daha veren vardı, hatırlamıyorum şu anda. Ama genel olarak diğer e, occupation'lara ben çok değer vermiyorum. E, diğer trait'lere de zaten gördüğünüz hangi trait'leri aldığımı, e, bu trait'ler en iyi trait'lerdir diye düşünüyorum. Ben karakterimi de o yüzden öyle oluşturuyorum. Eskisi gibi e, Smoker alayım ben sonra keyfime bakayım gibi bir şey yok maalesef. E, burada neden Smoker yok bu arada? O benim kafama takıldı. Smoker neden alamıyorum ben? E, reset diyelim. Tabii Smoker buradaymış. Görmedim ben, gözden kaçırmışım belli ki. Smoker da alabilirsiniz ama. Ee, genel olarak bu şekilde diyebilirim. Sorularınız varsa bana sorabilirsiniz e, comment section'da. Bir like ve bir subscribe bırakabilirsiniz de çok sevinirim. Sizler için videolar yapıyorum, uğraşıyorum. E, siz de e, hiçbir şey harcamıyorsunuz. Cebinizden para çıkmıyor. Bir tane tık yapacaksınız sadece. Teşekkür ediyorum size. Bir sonraki videonun görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.